Öncelikle kongreden başlayalım. Biz geçen hafta yönetim kurulu, ilk yönetim kurulu toplantımızı yaparken arkadaşlarıma aynen şöyle söyledim. Arkadaşlar, Dersim'de halkın coşkusunu, özellikle de gençliğin katılımını ve coşkusunu gördünüz. Biz çok güçlü, çok heyecanlı bir kongre tarafından görevlendirildik. Biz kongrenin onayına sunulduk ve kongreden, çok coşkulu bir kongreden onay aldık. Şimdi burada sorumluluğumuzun büyük olduğunu, önümüzde bizi bekleyen çok meşakkatli işlerin olduğunu biliyoruz. Ha bunu biz yirmi kişilik Halkların Demokratik Partisi Dersim İl Yönetimi olarak başarmamız, bunun altından kalkmamız mümkün değil. Bunu buraya koyalım. Nasıl yapacağız bunu? Halkımızla bütünleşerek, halkımızla bir, bir, birleşerek. Az önce kendiniz de tanık oldunuz. Bugün birinci toplantımızı yönetimle yaptık. İkinci toplantımızı ilçe eş başkanlarımızı buraya davet ederek ilçe eş başkanlarımızla toplantı yaptık ve onlardan şunu istedik. Arkadaşlar, evet, geçmişteki hatalarımızı unutmayacağız ama onları tekrarlayıp da durmayacağız. Onlardan ders çıkararak, onların gördüğümüz eksiklikleri nasıl gidereceğiz diye kalan oraya ileriye bakarak buna göre bir çalışma önümüze koyarsak, halkımızla bütünleşirsek, Dersim'de zaman zaman şunu duyuyoruz. Ya işte halk geri çekilmiş. Biz Dersim'de otuz bir Mart seçimlerini kastederek yok işte efendim e, merkezde dahil olmak üzere bütün ilçelerde kaybettik. Hayır, öyle değil. Ha bir takım hatalar yapılmış olabilir. Bir takım yanlışlar yapılmış olabilir. Ben hatta şunu demeye bile dilim varmıyor. Halk bize bir uyarıda bul. Hayır, öyle değildi. Yani bir yanlışlık, bir hata olabilir. Bazı hatalar, yanlışlıklar yapıldı. Evet, ben şuna inanıyorum. Dersim merkezde ve Çemişgezek ilçemiz hariç diğer ilçelerin hepsinde H D P'nin aslında rakibi yoktur. H D P birinci partidir. E, Yerelde veyahut da e, merkezi boyutta yaptığımız bir takım hatalar, yanlışlar vardı. Yani bunları da tekrar tekrar, bunlar basında da tartışıldı, yerelde de tartışıldı. Geçenlerde hazırlanan rapor genel merkezimiz tarafından burada halka sunuldu, tartışıldı, konuşuldu. Onları tükettik, geride bıraktık. Ama bundan sonra biz şuna ben inanıyorum. Biz buradaki iki vekili de alacağız.
Çok da böyle seçime odaklı çalışan bir parti değiliz ama Dersim özelinde biz burada iki vekili de alacağız. Dersim'de belediyeyi de alacağız. İlçelerimizin çoğunda da başta, başta Ovacık, Mazgirt, Pertek, Hozat, Nazımiye olmak üzere. Pülümür'de henüz kongremizi yapmadık. Orayı da yakında yapacağız. Şimdi bizi bekleyen sorunlar en ağırlıklı şey burada. Burada devletin Dersim'e bir yönelimi var. Dersim'e bir yönelimi var. Nasıl var? İnanç merkezlerine, inancına. Nasıl var? Diline, kültürüne. Nasıl var? Kimliğine, coğrafyasına bir yönelim var. Ha bunları biz çok iyi tespit edersek, halkımızla bir şekilde bunları masaya yatırır ve hal çarelerini, çözüm çarelerini, çözüm yollarını ararsak, halk, hani H D P'nin bizim bir sloganımız vardır. H D P umuttur, hep, efendim umut dimdik ayakta. Diğer bir sloganımız H D P halktır, halk burada. Evet, H D P halktır, halk burada. H D P umuttur, umut dimdik ayakta. Biz eğer halkla bütünleşirsek, halkın işaret ettiği yöne bakar, o yöne ilerlersek burada başaramayacağımız bir şey yok. Yasama, yürütme, yargı bunlardan söz yok zaten. Yani olmayan bir şeyden bahsetmek mümkün değildir. E şimdi yasamaya bakıyoruz. Türkiye'de bugün gerçekten halkın seçtiği o vekiller yasama yetkisini yerine getiriyor mu? Hayır, asla. Tek adam rejimi ve tek adam sözü vardır. Tek adamın iki dudağının arasından çıkan neyse odur. Yargı da öyle. Eğitim de üniversiteler, üniversiteler özerk ve bilim yuvaları olması gerekirken bugün eğer yönetim tarafından oraya rektör atanıyorsa, oraya dekan atanıyorsa, oraya dekan yardımcısı atanıyorsa, üniversitelerin organları devre dışı bırakılıyorsa buralara ne bilim yuvası denir ne de burada başka bir şey yapılır. Düzgün Baba Cemevi'ne özelde, sonra da Düzgün Baba'ya yaklaşımımız bizim Sayın Milletvekilimiz Alican Önlü en yetkili ve en etkili şekilde çok yerinde bir açıklamada bulundular. Özetle açıklaması neydi? Kaymakamın oraya gidip silahlı adamları ile oradaki cemevi yöneticilerini tehdit ederek ben size devletin gücünü göstereceğim demesi, ikincisi o silahlı adamlarıyla Düzgün Baba da orada boy göstermesi. Şu silahla ilgili meseleyi şöyle ben izah edeyim. Bizim dedelerimiz Ocak, ocakzedelerimiz, pirlerimiz, rayverlerimiz geçmişte ne aşiret kavgalarında ne de kendisine devlet tarafından yönelimlerde dahi, katliamlarda dahi silah kullanmamışlar. Çünkü dedelerimiz hiçbir zaman her türlü silahtan kendini kavgadan, şiddetten, silahtan arındırılmıştır. Eskiden beri dedelik ocağı, pirlik ocağı, pirlik müessesesi böyle çalışıyor. Biz düzgün babaya giderken değil silahla gitmek, ayakkabılarımızı çıkarırız, yalın ayak gideriz oraya. Her türlü şeylerden arınarak gideriz oraya. O, onun kabul edilmesi mümkün değildir. Vekilimiz bu konuya da işaret ettiği gibi bir de şunu söylüyor. Yani orada oradaki cemevi yönetimi ile ilgili bir takım söylentiler, şaibeler var. Vekilimiz aynen şunu diyor. Eğer orada bir yanlış varsa, eğer orada bir eksik varsa bu haddini bilmez kaymakamın işi değildir. Orayı da yine ocak kültürüne göre, ocaklarımızın törelerine göre, yoluna, erkanına göre yine biz sorarız. Senin haddin değildir, sen hadsizlik yapmışsın. Bu evet, buradan Düzgün Baba'dan ve cemevinden elini çek diye kaymakama bir uyarı var. Bakışımız budur. Ha, benim kendi kişisel görüşüm olarak şöyle söyleyeyim. Ben Düzgün Baba'da yani e, hatta yönetim olarak bizim böyle bir karar, kişisel görüşümü ben kenara koyuyorum. Geri aldım onu. Düzgün Baba'da bir açıklama değil de eğer Nazımiye Kaymakamı'nın böyle bir hadsizliği, böyle bir yönelimi varsa Nazımiye merkezinde bütün demokratik kurum ve kuruluşlarla, Nazımiye halkıyla birlikte Nazımiye Kaymakamı'na karşı orada bir basın açıklaması yapılmalıydı diye düşünüyoruz. Biz bunun için de o oradaki o basın açıklamasına da katılmadık. Zaten e, Nazımiye yerel yönetimi de o yönde bir kararı vardı. Onlar da katılmadı.